Bugün sizlere Seyit Onbaşı'dan bahsedeceğim. Seyit Onbaşı Çanakkale Savaşı'nın kahramanlarından bir tanesi. Ama öyle bir kahraman ki savaşın seyrini değiştiriyor. Bakın, bir asker bir savaşın seyrini değiştiriyor. Ve koskoca Ocean gemisini denizin dibine gönderiyor. Bir kişi. Ama inanmış bir kişi, iman etmiş bir kişi. Size hayatından kısaca bir bahsedeyim önce. Daha sonra savaştaki kahramanlık konusuna geliriz. Seyit Onbaşı Balıkesir, Havran ilçesinde dünyaya geliyor. 1889 yılında dünyaya geliyor. Biz her ne kadar Seyit Onbaşı'yı Çanakkale Savaşı'nda tanısak da Osmanlı ordusuna girdikten sonra Balkan Harbi'nde savaşıyor. Çanakkale'de savaşıyor. Daha sonra diyorlar ki Kurtuluş Savaşı başladı. Gidip Büyük Taarruz'a da katılıyor. Yani ömrü cihatla, mücadeleyle geçmiş bir kahraman Seyit Onbaşı. Yani sadece Çanakkale'ye gelip topu kaldırıp gemiyi batırıp terhis olmamış. O müthiş zaferden sonra, Çanakkale zaferinden sonra kalkıp Büyük Taarruz'a katılmış. Kurtuluş Savaşı'na iştirak etmiş. Dediğim gibi Balıkesir'de, Havran ilçesinde, Çamlık köyünde dünyaya geliyor. Biz bu sene nasip oldu. Çok sevdiğimiz bir kardeşimiz vardı Balıkesir'li, Havran ilçesinde. Onlara ziyarete gittik. Sağ olsun o kardeşimiz de bizi Havran'da Seyit Onbaşı'nın köyüne götürdü. Burada Seyit Onbaşı adına yapılan müzeyi ziyaret ettik. Buradan da kardeşime selam ediyorum. İsmi Münir. Orada Seyit Onbaşı'nın torunlarıyla tanıştık. Adına yapılan müzeyi ziyaret ettik. Kabrine gittik. Bir Fatiha okuduk. Ve o mübarek zatın da ruhaniyetine bir Fatiha hediye ettik. Mekanına giderek, doğduğu, büyüdüğü yeri görerek. Seyit Onbaşı Çanakkale Savaşı'nda büyük bir kahramanlık gösteriyor. 18 Mart 1915 yılında tüm Haçlı donanması İstanbul'u almak, devleti ortadan kaldırmak için Çanakkale Boğazı'na yükleniyor. Ve çok ciddi bir top atışı ile bizim tabyalarımızı imha etmeye çalışıyor. Bu gemilerden en meşhur olan bir tanesi de Ocean gemisi. İngilizlere ait, İngilizlerin yenilmez armada dediği bu donanmanın en büyük gemilerinden bir tanesi. Devasa bir gemi. Seyit Onbaşı da yine Çanakkale'de topçu eri olarak askerliğini yapıyor. Saat 5:30 civarında müttefik donanma Çanakkale'ye yüklenmeye başlıyor. Top atışlarıyla bizim tüm tabyalarımızı, tüm mevzilerimizi dövmeye başlıyor.
Seyit Onbaşı'nın görev yaptığı bu tabyada da yaklaşık 24 asker var. Buraya bir top mermisi düşüyor, cephaneliğe düşüyor ve bu tabya imha ediliyor İngiliz donanması tarafından. Yaklaşık 18 tane şehidimiz vardı orada yanlış hatırlamıyorsam. Görev yapan birçok asker de şehit oluyor bu top mermisinin gelmesiyle. Seyit Onbaşı hayatta, onun bir arkadaşı hayatta. Ayağa kalkıyor, üstündeki başındaki topu temizliyor, tozu temizliyor, etrafa bakıyor. Herkes şehit olmuş. Düşünün, büyük bir facia. Koskoca bir top mermisi gelip cephaneliği havaya uçuruyor. Tüm tabyadaki askerlerin çoğu şehit oluyor. Cephanelik yok. Toplar tabii imha edilmiş. Bir tane top var. O topun da vinci bozuk. Seyit Onbaşı arkadaşına yardım et diyor. Mermiyi sırtıma yükle. Ve mermiyi alıp topun namlusuna sürmek üzere merdivenleri çıkıyor. Şimdi arkadaşlar top öyle büyük bir top ki Çanakkale Savaşı'nın hatıraları İstanbul'da Harbiye Müzesi'nde sergileniyor. Harbiye büyük bir müze. Harbiye Müzesi'nin girişinde çok büyük bir top var. Devasa bir top. Yani topun namlusuna merdivenle çıkıyorsunuz. Çok büyük bir top. Bu Alman yapımı Krupp marka bir top. Bu topun vinci bozulduğu için Seyit Onbaşı o mermiyi sırtına vuruyor. Merminin ağırlığı yaklaşık 276 kilo. Sonra bunun farklı anlatımları ortaya çıktı. Mermi 215 kilo diyen bazı kaynaklar da var. Yani 215 kilo da olsa, 276 kilo da olsa bu gerçekten ağır. Çok ağır. Mermiyi sırtında iki eliyle yüklenip vincin merdivenlerine çıkıyor. Top mermisini yerleştiriyor namlunun ağzına ve 1, 2, 3. atışında gemiyi, Ocean gemisini su altı kısmından vuruyor. Su altı kısmından vurunca gemi yan yatmaya başlıyor. Ve Allah'ın takdiri Nusret Mayın gemisinin döktüğü, kıyıya paralel döktüğü mayınlardan bir tanesine çarpıp denizin dibini boyluyor. Nusret Mayın gemisi de, o da ayrı bir kıssası var onun da. Normalde biliyorsunuz Boğaz'a giren gemiler o mayına çarpsın diye onların geliş istikametinde yatay döşenir. Fakat Nusret Mayın gemisi mayınları kıyıya paralel düşüyor. Ve Allah'ın bir hikmetidir ki vurulan gemide direkt olarak koya doğru dümeni bozulduğu için manevra yapıp o mayına çarpıyor. Ve 18 Mart 1915'te bu hain alçak Haçlı donanması burayı karadan geçemeyeceğini anlayıp geri çekilmeye başlıyor.
Ve Seyit Onbaşı Allah'ın yardımıyla yaptığı bu kahramanlıkla büyük bir milletin, yüce bir milletin kurtulmasına vesile oluyor. Seyit Onbaşı tabi bu gösterdiği kahramanlıktan sonra meşhur oluyor ve bir fotoğrafını çekmek istiyorlar. Aynı mermiyi tekrar kaldırmak istiyor ama yerinden bile kımıldatamıyor. Ve şöyle diyor, bakın inanca bakın, imana bakın, teslimiyete bakın. Diyor ki bir daha savaş olsa bir daha kaldırırım. Poz vermek için kaldıramıyor. Fotoğraf makinesinin önünde kaldıramıyor. Ama diyor ki bir daha savaş olsun, o gemiler bir daha gelsin, ben bunu bir daha kaldırırım diyor. Teslimiyet, iman, inanç ve sonunda zafer. Ve köyüne dönüyor. Tekrar Kurtuluş Savaşı patlak verince Kurtuluş Savaşı'na katılmak için tekrar cepheye geliyor ve yine savaşıyor. Sonra terhis oluyor tabii. Köyüne gidiyor. Ormancılıkla uğraşıyor. Biz torunlarıyla görüştük orada Havran ilçesinde. Müzeyi ziyaret ettik. Yani biraz vefasızlık yapılmış Seyit Onbaşı'ya. Gerçekten büyük bir kahraman. Ne hikmetse Cumhuriyet döneminden sonra kendisine o ilgi gösterilememiş, yaşlanmış, rahatsızlanmış, vefat etmiş. Orman işçisi olarak çalışmış. Halbuki büyük bir kahraman. Ama çok şükür şimdi Havran ilçesinde o köyde bir müze yapmışlar. Oraya işte o anı hatırlatan resimler, rölyefler koymuşlar. Kabri düzenlemişler. Yolu düşenler tabii gidip orayı ziyaret ediyor. Seyit Onbaşı'nın arkadaşı Niğdeli Ali. Niğdeli Ali bu top mermisinin tabyaya düşüp patlamasından sonra Seyit Onbaşı gibi hayatta kalan askerlerden bir tanesi. Niğdeli Ali şöyle diyor. Seyit Onbaşı yanıma geldi ve Ali şu mermiyi sırtıma yüklememe yardım et dedi. Ve diyor ki Seyit Ali, Niğdeli Ali, ben bu mermiyi taşırken Koca Seyit'in kemiklerinin kütürdediğini duydum diyor. Yani belki tüm eklemleri yerinden oynuyordu. Yani öyle ağır bir şey ki. 3 defa kaldırıyor bu mermiyi. Düşünün. Koca Seyit köyüne gittikten sonra orada bahsettiğim gibi ormancılıkla uğraşıyor. Bu odun kömürlerini, kestiği ağaçları Havran'da pazara götürüp satıyor. 1939 yılında zatürreye yakalanıyor ve Aralık ayında da köyünde vefat ediyor. Gerçekten cihatla geçmiş ömrü. Balkan Harbi'nde savaşmış. Çanakkale'de savaşmış.
Ve Kurtuluş Savaşı'nda savaşmış. Yani ben artık görevimi yaptım, çocuğum var, eşim var, şuyum var, buyum var dememiş ve ömrü gerçekten mücadeleyle geçmiş. Ve bu vatanın yetiştirdiği tertemiz evlatlardan bir tanesi. Mevlam makamını âli eylesin. Şimdi burada önemli bir nokta var. Artık işgaller toprakla yapılmıyor. Yani bir ülke gelip başka bir ülkenin toprağını almaya çalışmıyor. Önemli olan şey artık o ülkenin geleceğini sağlayacak nesiller. Bugün gençlerin büyük bir çoğu tarih bilgisinden biraz yoksun. Vakitlerinin büyük kısmını internette geçiriyorlar ve yaşadıkları toplumun kültürüne yabancı kalıyorlar. En büyük tehlike bu. Yani ha Haçlı donanması Çanakkale'ye dayanmış, ha bizim tertemiz genç zihinlerimiz, çocuklarımız, evlatlarımız Haçlı'nın kültürünün tesiri altında kalmış. Bugün inşallah biraz Seyit Onbaşı'yı anlatmaya çalıştık. Mevlam makamını âli eylesin. Gençlerimize bunları anlatmamız gerekiyor. Anadolu insanı tertemizdir. Bu millet gerçekten büyük millettir. Balkan Harbi'ni, Trablusgarp'ı, Cihan Harbi'ni verip arkasından Kurtuluş Savaşı'nı vermiş kahraman bir millettir. Gençlerimize bu tarihi bilgileri vermemiz gerekiyor. Kültür olarak kendi kültürüne yabancı olan bir topluma doğru kayıyoruz. Allah bizleri muhafaza eylesin bundan. Bu çok ciddi bir sorun. Kendi kültürünün müziğini dinlemeyen, yemeğini yemeyen, kendi kültürünün tarihi kahramanlarından haberdar olmayan bir nesil maazallah çok tehlikeli. O yüzden ben biraz burada Seyit Onbaşı'dan bahsetmeye çalıştım. İnşallah umarım faydalı olmuştur. Mevlam tekrar tekrar makamını âli eylesin. Koca Seyit'in de, diğer tüm şehitlerimizin de. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.